Malum artık namlular tamamen Refah'a doğru doğrulmuş durumda. Günlerden beri konuşuyoruz ekranlardan, anlamlandırmaya çalışıyoruz. Bir sonraki hamlesi Netanyahu'nun ne olacak diye. Şimdi böyle de bir haritamız var. Gazze'nin kuzeyinden başlayan saldırılar güneye doğru artık gelmiş durumda. Tüm boyutlarıyla ekrana seriyor bu haritada durumu. Tam 1.4 milyon sivilin sığındığı bu bölgeden bahsediyoruz. Bir yandan tabii ki Kahire'deki görüşmeleri takip ettik ama yine hiçbir sonuç çıkmadı. Beklentiniz ne yönde hocam? Herhangi bir gelişme yaşanır mı bu müzakere sürecine dair?
Ben harita üzerinde gösterme imkanım var mı?
Lütfen buyurun. Tabii ki.
Şimdi aslında günlerdir, haftalardır, belki aylardır konuştuğumuz şeyler oluyor. İlk başta 7 Ekim'de operasyon başladığında ilk etapta İsrail ordusu şuradaki Kuzey Gazze ile Gazze arasındaki hattı yararak ikiye bölmüştü. Sonra oradaki sivilleri ağır bombardımanla Gazze istikametine doğru güneye, bu harita aslında kuzey-güney istikametinde ama buraya sığsın diye arkadaşlar bu şekilde yapmışlar.
Hı hı.
Önce Gazze'yi güneye doğru sürdüler. Daha sonra Han Yunus'a doğru kalabalık sürüldü ve en sonunda da Refah bölgesine doğru geldi.
Refah.
Şimdi bu bölgede 1 milyon 200 bin ile 1 milyon 400 bin civarında sivil olduğu tahmin ediliyor. Şimdi Refah demek Mısır sınırı demek ve duvar demek. 5 metre yüksekliğinde bir duvar ve üzerinde 2 metre büyüklüğünde bir tel örgüden oluşan bir set oluşturulmuş durumda burada. Yani İsrail ordusunun Refah'a girmesi demek burada 1 milyon 200 bin ile 1 milyon 400 bin arasındaki sivilin hayatının tehlikeye girmesi demek. Yani bu tam bir katliamdır. Şimdi ne yapmak istiyor İsrail burada? İsrail'in bütün amacı şu. Şu görmüş olduğunuz Gazze dediğimiz bölge. Yani buranın genişliği normalde 6 kilometre, en geniş bölgesi 12 kilometre, bir baştan bir başa da 40 kilometre genişliğinde bir alandan bahsediyoruz. Yani aslında küçük bir toprak parçasından bahsediyoruz. Zaten burada 2 milyonun üstünde bir nüfus yaşıyordu. Şimdi burada yapılan bu insanlık suçunun ardından burada 1 milyon 200 ile 1 milyon 400 bin civarında insan burada toplandı. Şimdi İsrail'in nihai amacı neydi? İsrail'in nihai amacı bu topraklardan tamamen bu kalabalık olan yani Filistin halkını, buranın yerli halkını dışarı atmak. İki tercih bırakıyor İsrail Filistin halkına. Birincisi Mısır. Yani Mısır buradaki Filistinlileri almak istemiyor.
Evet.
Zaten duvarı çeken de Mısır'dı. Bir yandan Mısır ikna edilebilir ve buradaki 1 milyon küsür Müslüman Filistinli Mısır'a alınabilir ya da çöle sürülebilir. Yani bir insanlık suçu ve başka bir seçenek yok.
Başka bir seçenek yok.
Şimdi bu aslında dünyada herhangi bir ülke bunu yapıyor olsaydı şu anda soykırım konuşuluyor olacaktı. İnsanlık suçu, savaş suçu konuşuluyor olacaktı. Ama bunu İsrail yaptığı için maalesef dünyada hiç kimsenin gücü yetmiyor. Daha önce de anlatmıştık. Amerika Birleşik dünyadaki toplam 13-14 milyon Yahudinin 6-6,5 milyon Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomisi oradaki Musevi grubun ekonomik zincirlerine bağlı. Dolayısıyla İsrail tek başına bir İsrail değil. Yoksa yani İslam dünyası şu bir İsrail devletiyle baş edemeyecek güçte değil. Esas İsrail'le savaşmıyorsunuz. Arkasında bir Amerika Birleşik Devletleri ile bir güçle savaşıyorsunuz. Dolayısıyla bugün insanlığın gözünün önünde büyük bir suç işleniyor. Koskoca Gazze temizlendi ve şu görmüş olduğunuz sivillerin yaşadığı bölgelerde bizim NEP dediğimiz yani Nüfus edici bombalar dediğimiz, mağaraları patlatmak için, teröristlerin yer altındaki sığınaklarını patlatmak için kullandığımız bombalar kullanıldı burada. 2000 poundluk, 2500 poundluk bombalar burada kullanıldı ve dünya gerçekten şu son yılların en vahşi savaşını izledik. Hatta savaş değil, katliamını izledik. Ve bugün artık İsrail açısından bir sona geldik.
Soykırım, katliam
İki seçeneğimiz var.
nedir?
Bir, buradaki Filistinli Müslümanlar Mısır alacak, duvarları açıp kapıları açıp içeri alacak. İki, almıyorsa B şıkkı bizim ihtimali, oradakilerin ihtimali, çöle sürülecekler ve çölde çadırda yaşamaya, kamplarda yaşamaya mahkum edilecek. Ha şunu söyleyeyim, bütün dünya sessiz. Buradan bir şey çıkacak mı? Bence çıkmayacak.
Yani görüşmelerden, bu müzakere sürecinden mi bahsediyorsunuz?
Zaten dünya...
Ateşkes ve rehine takası anlamında.
Şimdi müzakere sürecini bilahare konuşuruz diye girmedim oraya. Çünkü müzakere sürecinin devam ettiği bir dönemde Hamas'ın sınır kapısına füze attığı haberi geldi ve bunun üzerine İsrail tek taraflı olarak görüşmelerden çekildi ve hemen Refah bölgesine kara harekatına başladı. Ya bu biraz askeri şey bilen herkes bilir ki bu bir provokasyon. Yani anlaşmaya yanaşmayan İsrail'in bir provokasyonudur ve o provokasyonun sonucunda da İsrail zaten hani anlaşmaya yanaşmak istemediği için bunu bahane ederek direkt Refah'a kara olarak girdi. Şu anda gerçek kara harekatı henüz başlamadı. Şu anda dünyanın nabzı kontrol ediliyor. Dünya nasıl tepki verecek buna bakılıyor. Özellikle Amerika nasıl tepki verecek buna bakılıyor. O yüzden böyle kara harekatının bir küçük bir operasyonu başlatıldı.
Peki
Pazar günü esas operasyon başlarsa olay çok daha büyük noktalara varacak.
ne yazık ki öyle görünüyor. Şimdi ABD'ye bir başlık açmışken tabii günlerden beri ABD'nin ekseninde bu bölgede olup biteni konuşmaya devam ediyoruz.
Evet.
Hocam özellikle dün Joe Biden'ın yapmış olduğu bir açıklama vardı ki zaten birbiriyle çelişen açıklamalara imza atsa da ABD kanadı Refah'a karşı bir hassasiyet tırnak içinde güttüklerini ve orada topyekün bir saldırının gerçekleşmemesi gerektiğini, işte oradaki insanların korunması noktasındaki endişelerini dile getiriyorlardı.
Evet.
İşte Joe Biden da mühimmat sevkiyatını durduracağına dönük bir açıklama yaptı. ABD'den bu tür açıklamalar geldi. Yani size göre ABD Refah özelinde durduğu noktayı net belli etti mi şu anda? Herhangi bir tekrardan geri adım gelir mi? Çünkü diğer yandan da İsrail'e bağlılıklarını hala teyit eden açıklamalar da gelmeye devam ediyor.
Evet. Şimdi aslında buradaki püf nokta şurası. Kasım ayında Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim var. Bu seçim şu andaki Joe Biden için ve onun ekibi için son derece önemli. Çünkü Trump gerçekten emin adımlarla ve gümbür gümbür geliyor. Bir taraftan da bu Gazze'de yapılan insanlık suçuna karşı dünyanın her tarafında olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde de eylemler gelişiyor. Bu eylemler üniversitelere taşındı. Geçen sene geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin üniversitelerinde çok büyük eylemler yapıldı. Hatta belki Amerikan tarihinde belki ilk defa asker polis üniversite içerisine girerek kalabalığı dağıtmak zorunda kaldı. Aslında bu Amerika'daki özgürlük kültürünün genel davranışın dışında bir davranıştı. Şimdi Amerika'da toplumsal anlamda büyük bir tepki gelişiyor. Ve Kasım ayında seçim var. Bu toplumsal eylemlerin arkasında da Trump'ın da olduğu söyleniyor. Yani zaten Amerikan toplumu bu konudan rahatsız. Yani İsrail'de yapılan katliamlardan rahatsız. Üniversite öğrencileri rahatsız. Önümüzde bir seçim var ve Trump da bunu bir fırsat olarak görüyor. Yani Trump ekibi de bu ateşe tabiri caizse benzinle yaklaşıyor. Şimdi dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri açısından da durum hassas. Yoksa Amerikan hükümetinin ve özellikle Amerikan devletinin İsrail'de bir insanlık suçuyla ilgilendiğini çok düşünmüyorum. Onların kendi iç dengeleri açısından ciddi bir problem olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu yüzden Amerika, daha önceki programlarda anlatmıştık burada. Demiştik ki Biden'ın, yani Netanyahu'ya artık yeter, dur. Tamam işte 6 ay geçti aradan, 7 ay geçti, sen nihai hedefe varamadın. Artık bir nefes ver dediğini biliyoruz. Netanyahu'nun da bunu kabul etmediğini biliyoruz. Çünkü Netanyahu diyor ki ben sonuca gelmişim. Yani yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişim. Kuyruğunda bırakmam diyor Netanyahu.
Bu kadar noktada sivil can kaybını zaten gözetmedi.
Tabii. Zaten ben hani bütün her şeyi göz önüne almışım ve artık bitirici vuruşa gelmişim Refah'ta.
Burada mı kale alacak, değil mi?
Netanyahu durmam diyor ama Amerika Birleşik Devletleri ise durmasını istiyordu. İşte bu kaosun nedeniyle buraya geldik. Burada da Amerika Birleşik Devletleri bir yandan da o kamuoyunu rahatlatıcı beyanlarda bulunuyor. Mesela bugün demiş ki biz İsrail'e silah satışını durdurma ve yavaşlatma kararı aldık demiş. Bugün açıklama yapılmış.
Evet.
Bununla ilgili detaylı açıklamalar yaparım ileriki dönemde. Ben daha fazla söz hakkını almayayım ama bunu da konuşmamız lazım. Çünkü orada da bir oyun var.
Oyun var.
Evet.
O oyunun perde arkasında neler var? Bunları detaylandırmaya devam edeceğiz.